Merhaba arkadaşlar, bugün Genshin Impact oynuyoruz. <clears throat> Evet, ben oyunu biraz oynadım. Aslında birkaç gündür oynuyorum <laughs> anlamak için. Ama hala pek <laughs> anlamadım. Ben arkadaşlarımdan gördüm bu oyunu. Yani savaşıyoruz da ne için, nerede, nasıl savaş, yani nasıl savaştığımızı biliyorum, o kadar değil de. Nerede, niçin savaşıyoruz o belli değil. 5 level oldum, şuradan göstereyim. İki tane karakterim var. Biri Amber, 3 tane mi 4 tane mi ne karakteri zaten hikayede veriyor. Ben sadece birinci karakteri aldım daha. Bu da benim başlangıç karakterim. Şöyle bir de böyle gücü var. <clears throat> Kendisi ama biraz ağır bir oyun. 10 GB. Hatta 10 GB'dan fazla. Bilgisayara, iOS'a, Android'e hepsine iniyor. O yüzden istediğiniz yerde oynayabilirsiniz. Telefona da indiriliyor da yani kaldırırsa, kaldırabilirse. Şimdi şöyle, bu haritada bize yerler gösteriyor. Normalde oralara gidip oradaki görevleri yapmamız lazım. Ama ben burada boş boş dolaşıyordum. Gitmemiz gereken yer bura. Şöyle bir dakika. Çıkalım şuradan. Ben oraya gideyim geleyim çünkü yol uzun. Şöyle durduralım. Ha, bu arada arkadaşlar aklıma şey geldi. Bu oyunda kaybetmek diye bir şey yok. Yani şöyle. Mesela iki karakterinizin de canı bitti, öldünüz ya. Yeniden başlatıyor oyun en son kaldığınız yerde. Mesela suda yüzerken öldünüz. <clears throat> Suya girdiğiniz yerdeki karaya atıyor geri sizi. Yani öyle ölünce ne olacak demeyin. Evet. <clears throat> Bu arada hala ana yanlış yöne dön. <clears throat> Hala oraya gidiyorum. Biraz uzak demiştim. Bu arada şu yemekleri toplayın çünkü canınız bitti. Mesela şu Amber'ın canı bitti ya, ya da bunun illa bitmesine de gerek yok. Canı azalınca bunlarla doyurabiliyorsun yani biliyorsunuz diyeyim. Neyse şimdi görüşürüz. Evet. <clears throat> Geldim şimdi. <clears throat> Bir de Paimon diye bir şey var. O size ne yapmanız gerektiğini söylüyor.
Why?
This is the first time.
She's a tiny one.
Paimon böyle bebek gibi bir şey.
Of course.
Bazen yanınıza geliyor.
Need is the old.
Uçuyor böyle.
No.
Küçük bir şey.
Buy from someone. Bring some back and I'll help you forge what you need. No need.
He seems like a short-tempered guy. Was it something we said?
Evet, görevi <laughs> verdi ama.
What do you want? Oh, yeah. These are okay, I guess.
Start diyelim. Ben şu demirleri toplamıştım. Onları da toplayın arkadaşlar. Demirleri. Yaptım ilkini. Bunları yapamıyoruz arkadaşlar. Şunlara bakalım. Yok, bunlar da olur. Bir tane yaptık.
You ever find ideally when I'm not busy.
Şimdi
A blacksmith, craft, if there's nothing.
konuşmaları bu arada atlaya basıp otomatik de atlayabiliyor
Certainly committed to his
Take
kendisi.
work. Paimon will give him that.
Bakın Paimon'u göstereyim. Aha şu. Paimon. Evet, görevi yaptık. Normalde bazı hayvanları, gerçi o doğada olanlar oluyor da, yiyebiliyorsunuz kesip. Bu arada sessiz konuşuyorum da inşallah sesim geliyordur ya. İki tane mikrofon var gerçi. Bu arada karakterlerin şöyle bir özelliği var. Normalde hani yüksekten düşünce bu oyunda da canınız gidiyor. Ama eğer düşerken şu zıplama tuşuna iki kez basarsanız böyle süzülmeye başlıyor. Böylece canınız da gitmiyor inince. Şimdi diğer göreve bakalım. Önce bir şuna bakalım da not gelmiş. Tamam. Geç. Haritaya girelim şimdi. Şuraya gidelim.
Bir de arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız falan sevinirim. Like atarsanız mesela. Hani <clears throat> bir de eğer bu şu anda ön izleme gibi bir şey yani. Burada çok bir şey yapmayacağız. Ama beğenilirse görev kasacağız sürekli. Böylece seviyede atlayacağız. Şu gıcık ediyor beni, yerden çıkıyor böyle lahana. <laughs> Öldürüyor. Lahanaya benziyor. Lahanadır inşallah. Lahana diyorum yani. Şöyle birkaç düşman çıksa da saldırsak ya. Şunları da kes denk getir. O kuşları diyorum. Diğeri demiyorum. Bunları da toplayın. <clears throat> Bunlar da veriyor. Neyse ben bir <laughs> adam bulayım çünkü bu böyle gitmeyecek. Bir adam bulunca görüşürüz arkadaşlar. Bu arada pek adam <laughs> bulabileceğimi sanmıyorum. Yani adam dedim, düşman bulabileceğimi sanmıyorum. Şöyle sağlık doldurmayı göstereyim. Buradan çantaya basıyorsunuz. Buradan yemek kısmını seçiyorsunuz. Normalde şöyle geliyor zaten. Buraya basınca burada yemekleriniz gözüküyor. İstediğinizin üstüne basıp use diyorsunuz buradan. Karşınıza bir ekran gel. Ha ama bu şey. Şu olmuyor arkadaşlar. Şunları falan yapmanız lazım. Bakın şöyle göstereyim. Mesela ikisinin de şu an canı az ama ben sadece şeyi seç, yani tekini seçebiliyorsunuz. Buradan buna bastım. Buradan sayısını da arttırabiliyorsunuz gerektiğince. Bir de bunu dolduralım. Şu anda ikisinin de canı full. Heh, evet arkadaşlar buldum düşman. Canımı da fulllemiştim. Tam iyi geldi. Bakın şimdi. Basılı tutunca bu arada daha güçlü oluyor vuruşlarınız. Şu mavi şeye de basılı tuttum. Ama o mavi şey de, yani mavi şey dediğim hani şu süresi de olan. Onda eğer basılı çok fazla tutarsanız gidiyor, yani bırakıyor. Bir daha basılı tutmanız <laughs> gerekiyor. O yüzden ona fazla basılı tutmayın. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Biraz basılı tutun, bakın Zaten bir efekt geliyor. O efekt gelince otomatik yöneliyor zaten. Buradan chest'i de alırsınız. Çıkanları. Size süperi göstereceğim bir de. Yani şu bunu şu anda gösteremiyorum. Durun çizeyim. Şunu göstereceğim. Bunu göstermek için de yine bir düşman bulmam lazım. O yüzden bekleyin. Bakın şu anda arkadaş buldum. Yani şey buldum. Bunlarla konuşacağız. Buradan bize görevler falan veriyorlar bazen ya da bir şeyler veriyorlar. Onları kullanıyoruz.
Maybe I'm not cut out to be a hunter.
Bir de Alan'la konuşalım. Bir de şu seçtiklerinizde de ilgili verdikleri veya vermedikleri şeyler. O yüzden okuyun, ben okumadan basıyorum random bir şeyleri ama yani anlamadığımdan değil de okumuyorum. Çünkü bir yandan da video 10 dakikaya geçti. Ben nasıl bunu yükleyeceğim onu düşünüyorum. Şuradan auto'yu alalım, kolay gitsin. Goodbye diye. Gitsin gitsin. Tamam abi, tamam, anladım. Aslında hiç okumamıştım, anlamadım. Bu arada arkadaşlar eğer <clears throat> ne diyeceğimi unuttum. Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin. Ben bu kanala Brawl Stars oyunu çekerek, yani oyun videolarıma öyle başladım. Gerçi o Call of Duty oynamıştım ilk ama genelde şeyle yaptım. Brawl Stars. Devamının gelmesini istiyorsanız ki şu anda güzel bir şey düzenliyoruz bir arkadaşımla. Videosuna gelmesini istiyorsanız like atın. Evet, ne yazık ki düşman bulamadığım için videoyu bitireceğim şimdi. Çünkü gösteremiyorum. Çünkü adam yok. Dövüşebileceğim. Süperimi dolduramıyorum yani. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın.